Vay, senin adın?
Ada Ayşe Atay.
Ada?
Ayşe Atay.
Ayşe Atay. Oo, çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz Sayın Bakanım.
Hoş buldum, hoş buldum. Bu nasıl bir güzellik ya? Bu nasıl bir güzellik Allah'ım. Çok teşekkür ederim.
Yağmurla, bereketle beraber geldiniz. İyi ki geldiniz.
İnşallah, sağ olun.
Hoş geldiniz.
Biraz hızlı gidebilir miyiz? Gezelim.
Sayın Bakanım, şehrimize hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Ondan iki dakika önce aynı tavsiyeyi biz atlattık. Önümüze bir araç tabii birden çıktı, kamyonu sollayacağım diye. Biz geçtik. İki dakika sonra arkadaşların önüne bir araç çıktı. Yağışta kaldık tabii ama elhamdülillah.
Allah beklemiyor. Ben de bugün hayırlı güzel bir iş yapıyoruz. Allah korumuş
İnşallah, inşallah.
Hoş geldiniz.
Tokat'a e, gelmek böyle bir güne nasipmiş. Onu öncelikle söyleyeyim çünkü yıllardır Özlem Hanım'la Tokat'a gideceğiz, gideceğiz, gideceğiz. Fakat bugüne nasipmiş. Evet, saygıdeğer valim, saygıdeğer milletvekillerim, kıymetli belediye başkanlarımız, kıymetli kardeşlerim, basın mensuplarımız, sivil toplum kuruluşlarımızın değerli temsilcileri, değerli katılımcılar, hepinizi saygıyla e, ve hürmetle selamlıyorum. Bizler bu bayrağın altında bugünkü gibi e, hür ve özgür oturabilmek için geçmişte çok bedel ödedik. İşte aramızda gazilerimiz var, bizi de karşıladılar, Allah razı olsun. Bugün hala bedel ödüyoruz ve yarın bedel ödememek için bugünden de hazırlıklarımızı yapıyoruz. Onun için öncelikle bu hizmetleri hakikaten milletimize bir borç olarak eda ediyoruz ve geleceğe daha çok neyi bırakabiliriz? Daha çok ne yapabiliriz? Daha iyisini nasıl yapabiliriz? İşte belediye başkanlarımız, milletvekillerimiz, hükümetimiz, teşkilatlarımız, vatandaşımız, kamu kurum ve kuruluşlarımızın çalışanları, her birisi tek tek ortak aklı inşa ederek, bir aklı birleştirerek, bitiştirerek adeta ortaya bir sonuç çıkarmaya çalışıyoruz. Ve elhamdülillah yirmi yıldır çok güzel hizmetlere, çok güzel sonuçlara vesile olduk. Milletimizin desteğiyle, milletimizin Teveccühüyle bu e, hizmetler ortaya çıktı. Milletimizin bize olan güvenini boşa çıkarmayacak şekilde çalıştık, hizmet ürettik. Sosyal hizmetleri ve sosyal yardımları daha önce Cumhuriyet tarihimizde görülmemiş şekilde çeşitlendirdik ve geliştirdik. Biz halka hizmetin hakka hizmet olduğuna inanan bu ruhu çağın gereklerine uygun olarak, uygun olacak şekilde sosyal hizmetlerle birleştirdik. İşte bugün temelini atacağımız bu kampüs tam da bunun, bu iradenin, bu bakış açısının sonuçlarından birisi. Mekan düzenlemeleriyle ve donatılarıyla insana değer veren bir hizmet anlayışını burada en güzel ifadesiyle ortaya koyduğumuzu düşünüyorum. Ülkemiz adına, Tokat adına, bütün vatandaşlarımız, engellilerimiz, çocuklarımız adına, engellilerimizin aileleri adına, anneler adına ki asıl büyük yükü onlar taşıyorlar. Şunu biliyoruz sevgili anneler, aramızda da vardır muhakkak. Hayatını çocuğuna adayan, belki haftanın yedi gününde bir saat dışarı çıkacak fırsatı bulamayan annelerin o ağır engellilik durumunda e, bulamayan annelerin olduğunu biliyoruz. Onların hayatını kolaylaştırmak, temel kendi ihtiyaçlarını, sosyalleşme ihtiyaçlarını, dışarıya çıkıp bir hava alma ihtiyacını, bir yerde bir alışveriş yapma, efendim bir komşuya gidip bir bardak çay içme im- imkanını onlara sağlayabilmek için özellikle gündüzlü bakım merkezlerine veya diyelim şehir dışına bir yere gitmeniz gerekiyor. üç beş gün o konaklama ihtiyacını karşılayacak hizmetleri de bir taraftan çalışıyor ve üretmeye gayret ediyoruz. Sizler de inanıyorum ki ülkesini seven her insan gibi yapılan tüm yatırımlarda aynı hisleri yaşıyor, aynı heyecanı hissediyorsunuz. Çocuğun üstün yararı olmazsa olmazımız. Sihirli cümle bu. Çocuğun üstün yararı ilkesi doğrultusunda aile yanında kalması mümkün olmayan çocuklarımıza da kurumlarımızı açıyoruz. Çocuk evleri sitelerimiz ki bu kampüs içerisinde de var biliyorsunuz. İşte bu yuvalara örnek. Çocuk hizmetlerindeki insan odaklı büyük dönüşümün parçası olarak artık koruma bakım kuruluşlarımızı koğuş sisteminden ev sistemine dönüştürdük. elli yüz çocuğun bir arada kaldığı büyük koğuşlardan artık çocuklarımızı beş altı çocuğun bir arada kaldığı, yaşlarına göre sınıflandırdık, sınıflandırıldıkları, apartman daireleri, mahallenin bir parçası olarak yaşadıkları e, fiziki şartlara dönüştürdük. Çocuklarımız hem burada gelişimlerini, hayatlarını idame ettiriyorlar, hem sosyalleşiyorlar, hem yaşlarına göre ev içerisindeki sorumluluklarını paylaşarak aslında geleceğe de bir anlamda hazırlanmış oluyorlar. Sorumluluk alarak işte bir takım kendi yapabilecekleri yaş gruplarına göre.
Sosyal olgunluğa erişerek büyüyorlar ya da çocuk evleri sitelerimizde tıpkı kampüsümüzdeki gibi siteyi oluşturan küçük villa tipi konutlarda kalarak sosyalleşmiş oluyorlar. Temelini attığımız bu sosyal hizmet kampüsümüzde de elli kişilik kapasitesiyle çocuklarımıza her türlü sosyal, kültürel ve sportif imkanları olan bir çocuk evleri sitesi inşa edeceğiz.
Dinü devlet, mülk-i millet uğrunda ve halka hizmeti, hakka hizmet anlayışıyla annelerin işini kolaylaştırmak düşüncesiyle sosyal hizmet kampüsümüzü temelini atacağız. Bu uğurda gayret etmiş olan devlet adamlarımıza, bakanlarımıza, milletvekillerimize, valimize, bütün devlet erkanına ya Rabbi çalışmalarında, gayretlerinde ya Rabbi kolaylıklar ihsan eyle. İşlerini kolay eyle. Yapmış olduğu amellerini ya Rabbi salih amel defterine kaydı ilhak eyle.
Evet arkadaşlar, Bismillah diyerek temelimizi atalım. İnşallah tekrar hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet.